Rojbaş arkadaşlar. Başlamadan önce kanala abone olursanız, büyütürseniz çok memnun kalırım. Yani desteğiniz için de şimdiden teşekkür ediyorum. İki önemli konuyu konuşabiliriz. Kısaca özet. Bir, biliyorsunuz Güney Kürdistan'da şu anda Herki Aşireti ile KDP Asayişi arasında bir çatışma var. Yani Güney Kürdistan Asayişi değil, daha çok KDP Asayişi, yani KDP'ye bağlı olan bazı kişiler arasında ciddi bir çatışma var ve bu çatışma derinleşiyor. İnsanı da üzüyor açıkçası. Yani böyle bir şey olmaması gerekiyordu. Çünkü kurumsallaşamamanın getirmiş olduğu negatif durumlar bunlar. Öbür taraftan Afrin'de %99.9'unun Kürt olduğu bir kentte şu anda Kürtçe müfredattan çıkartıldı. Kimler çıkartıldı? Daha öncesinde, daha 3-5 ay öncesine kadar terörist olan, aslında cihadist olan ve birçok binaların alt bodrum katlarından yaşayan, ancak oralardan gizlenebilen ve bugünkü işte hükümdarlık olan ya da en azından kendilerini iktidar olarak ilan eden birkaç Avrupa ya da başka yerlerden de destek almış olan işte Şara, HTŞ ve benzeri pozisyonlar şu anda Kürt dilini müfredattan çıkartıyorlar. Yani asimilasyonu direkt uyguluyorlar. Tekrar Arap dilini Kürt çocuklarına dayatıyorlar. Tabii bununla birlikte Afrin'de biliyorsunuz Türkiye'nin de etkisi çok fazla. Aynı zamanda birçok okulda da aslında Türkçe de okutulmaya başlanıyor. Fakat Kürtçe yasak gibi bir durumla karşı karşıya ve bu hakikaten 21. yüzyılda, hatta 21. yüzyılın neredeyse ikinci çeyreğine girdiğimiz bir dönemde Kürt çocukları üzerinden bu asimilasyon politikalarının halen devam etmesi oldukça düşündürtücü. Yani öbür taraftan birlikte bir yeni bir Suriye inşası gibi söylemlerde bulunan Şara ve yapısı işte diplomatik dilini geliştirirken Kürtlerle hiçbir şekilde bir sorunumuz olmayacak, Kürtlerin bütün hakları garanti altında olacak gibi söylemler. Öbür taraftan da %99.9'unun Kürt olduğu bir Kürt kentinde, Afrin'de Kürtçe müfredattan çıkarılıyor. Yani bu kadar da ciddi bir tezat ve ilginç bir tezat, aynı zamanda da ırkçı bir tezat şu anda burada mevcut ve bu tezatı uyguluyorlar ve utanmadan da uyguluyorlar açıkçası. Yani Öbür taraftan da politik, diplomatik nasıl işte genel ifadeler kullanıldı. Aslında burada yapının, aslında Ahmet Colani yapısının tabanı ne kadar ırkçı olduğunu, sadece söylem itibariyle birilerinin akıl fikirliğiyle nasıl hareket ettiğini söyleyebiliriz. Onlar sadece vizyon geliştirmek adına Ahmet Colani'ye bir takım söylemlerde bulunuyorlar. Ahmet Colani de Suudi Arabistan'ın, Katar'ın ya da Türkiye'nin işte benzin parası ya da yakıt parasını verdiği uçaklarla oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya gittiğinde de Kürtlere ya da Suriye'nin bütününe ilişkin bir şey çizmeye çalışıyor. Bir diplomatik gözlem çizmeye çalışıyor. Ama sahaya indiğinde nasıl bir ırkçı bir durumla karşılaşıldı ya da uygulamanın hayata geçirildiğini hepimiz görüyoruz. Şey için de söylemiştim, yani Amerika gittikten sonra ya da Amerika'da vermiş olduğu o formülasyon ya da vermiş olduğu o intibayı Şam'a indiğinde bunu verebilecek mi demiştim. Maalesef veremiyor. İşte düşünsene SDG ile Rojava ile olan entegrasyona müzakere sürecini de bir şekilde çok ince bir entrikayla aslında Aralık ayının bitmesini ya da Aralık ayının bittikten sonra bir gerginlik yaratmak adına nasıl kullandığını da nasıl geciktirdiğini de hepimiz aslında çok iyi bir şekilde biliyoruz. Yani tahmin edebiliyoruz. Yani hepimiz de bunun farkındayız. Bölgeyi bilen her gazeteci, aslında adaletli olan, gözlem gücü olan her gazetecinin bunu bildiğini de söyleyebilirim. Öbür taraftan tabii şeye geçiş yapmak lazım. Herki aşireti ile KDP bireyleri asayişi arasında oldukça derinleşen, hatta birbirlerinden rehin almak ya da yaralanan insanlar ve büyük büyük silahlar kullanmak falan çok garip bir şey, üzücü bir durum tabii. Bu durum aslında yeni başlayan bir şey değil. Daha öncesinden başlandı bir çatışma yaşandı. Tamamen rant kavgası mevzusu ve bu rant kavgası ve mevzusu da toprak mevzusuna dönüştü. İşte Barzan aşiretine bağlı olanlar, yani bunların içerisinde Peşmerge olanlar, öbür taraftan Herki aşiretine bağlı olanlar ve içinde Peşmerge olanlar ve bunlar aslında küçük bir yerden çıkan tartışma ve bir şekilde büyüdü. Aslında Peşmerge asayişine kadar sirayet etti ve Peşmerge asayişi içerisinde kendi içerisinde bölündü ve aşiret mensuplarını, taraflarını seçtiler ve birbirlerine karşı ağır çatışmalı silahlara giriştiler. Çatışmalı bir duruma giriştiler ve bu çok ilginç. Ondan sonrası bu gerginlik tabii öncesindeki gerginlik sonrasında Herki aşiretin biraz daha fazla KDP'den değil YNK'yi desteklemesiyle de devam etti ve bu gerginlik geldiğimiz aşamada Herki aşireti köyümüze, topraklarımıza el koyuyorlar diye ve bununla birlikte işte peşmerge güçleri de oraya çok ciddi bir şey gönderdiler, ciddi bir sevkiyat gönderdiler ve sevkiyattan sonra her taraf şu anda yanıyor, alev alev gerçekten. Ağır silahlar kullanılıyor, esir peşmergeler var, yani rehin tuttukları peşmergeler var ve bu peşmergelerde işte KDP'ye yakın olan peşmergeler olduğu söyleniyor. Öbür taraftan Herki aşiretine bağlı gençler yüzlerini kapatarak birçok mesajlar veriyorlar ve KDP'ye yönelik çok ağır suçlamalarda bulunuyorlar. Yani birkaç yerde işte IŞİD'de, Saddam da KDP'nin bize yaptığını yapmadı diye bir takım açıklamalar yapıyorlar. Açıkçası bu nereye varır, nasıl sonuçlanır? Daha önce Mesut Barzani araya girmişti, bir şekilde yatıştırmıştı. Bu saatten sonra tekrar araya girer ve yatıştırır mı? O biraz muamma. Çünkü işler bayağı çığırından çıktı. Umarım bir an önce de orası düzelir. Çünkü bu tamamen kurumsallaşamamanın getirmiş olduğu negatif faktörlerdir. Çünkü bir türlü federatif yapılanma kurumsallaşamıyor. Daha çok aile bireyleri üzerinden gidiyor. Bütçe aile bireyleri üzerinden dağıtılıyor. Gelir kaynakları aile bireyleri üzerinden dağıtılıyor. Kurumsallaşamıyorlar bir şekilde. Peşmerge dediğin darmadağın bir peşmerge grubu var. Her partinin, her bireyin, her grubun peşmergesi var. En ufak bir şeyde de ayrışıp birbirlerine karşı da acımasızca kurşun sıkabiliyorlar. Ya bu durum aslında daha öncesinde de söylemiştik. Yani federatif yapılanmanın, Güney Kürdistan Federatif İdaresinin bölgede örnek olması gerekiyordu. Maalesef bir türlü olamıyorlar. Ve böyle de olunca ciddi bir kırılganlık yaşanıyor ve bu kırılganlık nereye kadar varır? Güney Kürdistan'da ciddi bir istikrarsızlık var ve bu istikrarsızlık nasıl yansır? Çünkü dikkat edin, yani neredeyse bir yıldır seçim yapılmış, halen hükümet kurulamıyor. Eski hükümet devam ediyor. Ya böyle bu kadar ciddiyetsiz bir şey olabilir mi? Yani böyle devam edebilir mi? Ya seçim yapılmış, iki parti, iki büyük parti bir araya gelip bir şekilde bir hükümet kuramıyorlar. O onun istikrarsızlığı zaten bambaşka bir avarade. Şimdi nasıl şekillenir?
Toparlanabilir mi? Açıkçası biraz ucu açık. Çünkü Bağdat'ta zaman zaman bu tür durumları, boşlukları fırsat bilerek Güney Kürdistan'ın mevcut o inisiyatifini ya da o paydarlığını biraz kısıtlamaya çalışıyorlar. Yani bir bütün sen kendi içinde istikrarı geliştiremezsen, kurumsallaşamazsan öbür taraftan dışsal müdahaleler de bunu gebe gibi görürler ve müdahale ederler. Ya şu anda Güney Kürdistan'da yaşanan tam böyle. Değişir mi, dönüşür mü bilmiyorum. Açıkçası bölgedeki kaynaklarla görüştüğümde biraz umutsuz konuşuyorlar. Çünkü Herki aşireti çok büyük bir aşiret ve bu kez çok daha sinirlerin gergin olduğu ve sorunun daha fazla yayıldığını, bölgeye yayıldığını, çünkü kanın döküldüğü, yani bundan dolayı biraz daha zor olabileceğini söylüyorlar. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Selamlar, saygılar.